Hepinize selamlar dostlarım, ben Berk. Folden kanalına hoş geldiniz sevgili dostlar. Sizlere bu video içerisinde ilk etapta Senpai uygulamasından bahsetmek istiyorum. Daha sonrasında Senpai uygulamasını kullanarak oyun içerisinde ne gibi avantajlar kazanırsınız net bir şekilde görebilmeniz adına bir gameplay videosu yayınlıyor olacağım. Bu videonun hemen peşinden izlemeyi unutmayın. Öncelikle Senpai uygulaması nedir? Bundan bahsedeyim. Senpai uygulaması arkadaşlar yapay zeka destekli bir LoL yardımcı programı. Program kesinlikle ban sebebi teşkil etmiyor. Kullandığınızda bilgisayarınıza virüs girmiyor, hesaplarınız çalınmıyor veya herhangi bir tehdit unsuru bulunmuyor. Tamamıyla yardımcı bir uygulama. Ben uygulamayı senelerdir kullanıyorum. İlk çıkış yaptığımdan beri kullanıyorum. Arayüzü İngilizce olduğundan beri kullanıyorum. Yani dediğim gibi bir sorun yaşamış olsam ben en başında yaşardım. Zaten senelerdir de videosunu paylaşıyorum sizlerle ki net bir şekilde görün, faydaları nelermiş öğrenin diye. Ana sayfamız üzerinden arkadaşlar uygulamaya yeni gelen şeyleri görebiliyorsunuz. Daha net bir şekilde sol taraftaki panel üzerinde görebileceğiniz şeyleri buraya yerleştirilmiş bir şekilde görebiliyorsunuz. İlk etapta gelelim sizlere sesli asistana. Sesli asistan ne işimize yarıyor? Sesli asistan oyun sırasında atıyorum takım arkadaşlarınızdan birisi yampir yengeci kesti, rakip takımdan birisi yampir yengeci kesti, birisi ejderhayı katletti, birisi kuleyi devirdi, birisi skor aldı gibi gibi şeyleri oyun içerisinde birçoğunu duyuyorsunuz. Fakat belli sabit bir sesle duyuyorsunuz. Uygulama sayesinde istediğiniz kişinin sesiyle rahat bir şekilde oyuna girebiliyorsunuz ve o sesle birlikte oyununuzu oynayabiliyorsunuz. Mesela benim ses paketimle birlikte oynamak isterseniz tamamıyla benim seslendirmiş olduğum işte ejderhayı sizin takımdan birisi katlettiğinde veya rakipten birisi katlettiğinde veya işte bir şampiyon seçtiğinizde, bir şampiyonu peş peşe seçtiğinizde, işte bir büyüyü kullandığınızda takım arkadaşlarınızdan birisinin ultisi geldiğinde veya rakibin ultisini geldiğinde gibi senaryolarda uygulama benim sesimle sizlere sinyal veriyor. Bunu kullanabiliyorsunuz. Tabii bu kısım ücretli kısım. Sesli asistanı kullanmak istiyorsanız bunu belli bir ücret karşılığında yapıyorsunuz. Fakat çok da pahalı bir ücreti yok. Yani aylık olarak kullandığınız için kısa bir süreyle kullanabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Buradan faydalanabilirsiniz. Sadece benim sesimle oynamak zorunda değilsiniz. Burada Türkçe olarak ses paketlerinde Karadenizli ses paketi var ve Senpai'nin kendi ses paketi var. Bununla birlikte de oynayabilirsiniz. Veyahut buradan yeni eklendi Rick and Morty'nin ses paketi var. Tabi burada muhtemelen teliften dolayı sıkıntı olmasın diye Mick and Shorty diye getirilmiş ve onların sesiyle birlikte oyuna girebiliyorsunuz. Bakın bir tanesini dinleyelim. Bir şampiyon arka arkaya seçildiğinde.
This one again. Are we absolutely sure?
Mesela Rick'in sesiyle duymuş olduk. Ve paket aylık 18 lira 19 lira gibi bir rakam. Yani aynı sesten sıkıldıysanız farklı bir sesle oyun oynamanıza imkan sağlıyor. Bu kısımdan faydalanabilirsiniz. Bilginiz olsun. Sizlere göstermiş olayım. Gibi gibi bir sürü de ses paketi var. Onu da sizlere söyleyeyim. Öte yandan profil sekmesine gelip ne durumdasınız, karakteriniz ne durumda veya Oynamak istediğiniz performansı gösterebiliyor musunuz? Bunların hepsini buradan takip edebiliyorsunuz. Mesela en yüksek hasarı Corki ile vermişiz. En yüksek katkı payımız Kai'Sa'ymış. En yüksek CS'imiz Jax'aymış. Gibi gibi şeyleri, performansınızı buradan çok rahat bir şekilde takip edebilirsiniz. Burada sadece bir hesap bağlı ama benim burada farklı farklı birçok hesabım var. Bunların hepsini bağlayabilir, yeni hesap ekleyebilir veya buradaki hesabı çıkartıp başka bir hesapla birlikte de görebilirsiniz. Yani dediğim gibi buradan sadece profili değiştirmeniz rahat bir şekilde o profili analiz etmenize olanak sağlayacaktır. Bu kısmın tamamıyla faydası bu. Öte yandan derecelerinizi de değerlendirebiliyorsunuz, esneğinizi de değerlendirebiliyorsunuz. Sıralı, kapalı, aram, bunların tamamını yine buradan takip edebiliyorsunuz. Oynamak istediğiniz, oynadığınız koridorlardaki performanslarınızı görebiliyorsunuz. Kaç maç nerede atmışsınız bunları görebiliyorsunuz. Mesela ben 4 maç bot lane'de AD carry olarak, 3 maçta destek olarak oynamışım. Gibi gibi senaryoları buradan takip edebilir. Performansınızı profil sekmesinden görebilirsiniz. Tier listesine geldiğimizde ise arkadaşlar şampiyonların meta bazında ne durumda olduğunu takip edebilirsiniz. S, A ve B tier olmak üzere olabilir. Düşük elo olabilir, yüksek elo olabilir veya şampiyonluk elo olabilir. Aram için şampiyon tier listi görebilirsiniz. Özellikle aram oynamayı seviyorsanız buradaki tier listle birlikte çok çok daha başarılı olabilirsiniz. Veya şampiyonların istatistiklerine göre de bakıp o şampiyonu oynayıp oynamayacağınıza karar verebilirsiniz sevgili dostlar. Oyun içi asistan bizim biraz sonra kullanacağımız kısım. Pregame arayüz ve oyun sonrası kısmını içeriyor. Pregame kısmında arkadaşlar karakteri picklediğinizde otomatik olarak uygulama karakter için uygun ürün dizilimi, uygun build gibi gibi şeyleri sizlere gösteriyor ve bunlar sayesinde gelişiminizi kolaylaştırabiliyorsunuz. Oyuna o ürünlerle birlikte girip veya en çok tercih edilen, en çok kazandıran ürünlerle birlikte girip performansınızı arttırma imkanı edinebiliyorsunuz. Overlay kısmı burası maç içindeki kısım. Birisi ping attığında veya sesli asistan kısmını duymak istediğinizde, rakibin büyülerinin, rakibin statlarının durumunu görmek istediğinizde bunları takip edebilir. Kampların ne zaman çıkabileceğini görüp veya birisi bir şey geliştirdiğinde, ultisi geldiğinde bunların sinyallerini alıp oyun içerisinde daha dikkatli olmanızı sağlayacak kısım. Maç sonrası kısımda ise arkadaşlar maçınız bittikten sonra istediğiniz maçı seçip o maçla ilgili performanslarınızı görebileceğiniz kısım. Mesela atıyorum buradan bir maça tıkladığımızda bu maçın genel istatistiklerini görebileceğimiz kısım tamamıyla bu kısım oluyor. Bilginiz olsun. Daha sonrasında şampiyonlar sekmesi var. Burası ne işe yarıyor? Mesela ben burada Akshan oynamak istiyorum. Bakıyorum pick rate %1.89'muş. %48 kazanma oranı varmış ve 1104 maç seçilmiş. Buradan Akshan'ın build'ini görebiliyorum, ürünlerini görebiliyorum, counter'larını görebiliyorum. Aram için build'ini görebiliyorum. Kimlere karşı güçlü, kimlere karşı güçsüz bunları takip edebiliyorum. Bu panel tamamıyla bunu daha rahat bir şekilde görmenizi sağlayan, yine gelişmenize yardımcı olan çok önemli kısımlardan bir tanesi. Öte yandan buraya kendi build'inizi ekleyebilirsiniz. Bakın ben zamanında mesela 12.7 yamasını bir yıl önce bir Nautilus build eklemişim. Tabii build şimdi değişti. Bu build ile birlikte oynamak istediğimde bunun kalıcı olmasını sağlayabiliyorum. Buraya Bir sürü build ekleyebiliyorsunuz veya bir başkasının build'ini de kullanabiliyorsunuz. Aklınızda bulunsun. Zaten buradan da community build'den görebilirsiniz diğer insanların yapmış oldukları build'leri. Ve pro build'ler kısmına geldiğinizde ise yine bu kısımda arkadaşlar profesyonel oyuncuların son maçlarında tercih ettiği ürünleri ve build'leri görüp onlarla birlikte oynamanızı sağlıyor. Şuradan sadece save seçeneğine tıklamanız yeterli oluyor. Duo kısmına geldiğimizde ise yine uygulamanın bize sunduğu en güzel özelliklerden bir tanesi olan duo bulma. Discord'u varsa o kişinin mesela nickname'ini kopyalıyorsunuz. O kişiyi Discord'dan ekliyorsunuz. Birlikte oyuna girebiliyorsunuz. Buradan dilediğiniz koridoru, dilediğiniz rolü, işte dilediğiniz sunucuyu seçip orada kendinize göre bir oyuncu bulup, oyuncu arkadaş bulup onunla birlikte oyunlarınızı oynayabiliyorsunuz. Ve yine eğer tek başınıza oynamaktan sıkıldıysanız bu sekmede çok fazla işinize yarayacaktır diye düşünüyorum. Ben henüz kullanmadım. İhtiyacım olmuyor. Genelde video çektiğim için oynuyorum. Ama sizlerin ihtiyacı varsa, daha hızlı rank atlamak istiyorsanız bu sekmeyi kullanabilirsiniz. O kişinin ligine göre rahat rahat istediğinizi yapabilirsiniz. Liderlik tablosu üzerinden de işte atıyorum Olaf birincisi, Rammus birincisi, ikincisi, üçüncüsü, bunları takip edebilir. Kendi sıralamanızı yükseltmek için kendinize bir araç olarak kullanabilirsiniz bu kısımda. Bilginiz olsun. Daha da fazla bu kısmı uzatmak istemiyorum. Uygulama hakkındaki genel şeyler bu şekildeydi. Umarım bu kısımlardan faydalanabilir ve kendinizi geliştirmek için kullanabilirsiniz. Ufaktan maça geçelim. İyi seyirler.
Şimdi dostlar geldik gameplay kısmımıza ama daha doğrusu şampiyon seçim ekranına ama neyle oynayacağım konusunda kararsızım. Kara Hasat'la da çok güzel oluyor. Yenilmez'le de çok güzel oluyor. Elektrik Ver'le de çok güzel oluyor. Yani karşıdaki pickler çok tank şampiyonlara ait pickler değil. Cezalandırılabilecek, rahat rahat istediğimizi alabileceğimiz pickler ama Kara Hasat elde edebilir miyiz? Bu birazcık düşündürücü. Yine de biz Kara Hasat'la birlikte oynayalım bakalım neler yapabiliyoruz. Bu oyun bazında bence bunları görmek çok çok mantıklı olacaktır. Hem Nidalee'yi de tazelemiş oluruz. Özlemişsinizdir diye düşünüyorum Nidalee'yi. Bakalım gameplay kısmında daha net cevapları bulabileceğimizi düşünüyorum. Lafı da çok fazla uzatmayayım. Rünleri build'i zaten uygulama otomatik olarak aktardı. Senpai'nin bize sunduğu rün ve build'le oynayacağız. Gameplay kısmında görüşürüz. Şimdi dostlar uygulama bize bu eşyalarla oyna demiş. Kırmızı çarpı eşyası al demiş. Biz de bununla birlikte oynayalım bakalım. Kırmızı çarpı eşyamız olsun. Birlikte keyifli olacaktır diye düşünüyorum. Şunu da şöyle kapatalım. Neler var karşıda? Thresh, Lucian, Malzahar. Yeni şampiyonumuz Briar ve Kayle var. Kayle'da sıçrıyor. Bu güzel haber. Biz alt ormanı temizledikten sonra redimizi alıp çok hızlı bir şekilde Kayle'e baskına gidebiliriz. Bu süre zarfında da karakter zaten çift buff'ıyla ve artı yetenek setiyle çok güzel hasar bırakabilir. Ama burada Q yeteneğini tutturmak çok kritik bir önem arz ediyor. Onu mutlaka tutması lazım. Bu da aslında hızlıca bir base atsa mıydık ki kararsız kaldım.
Her zaman annemin yavrusu olursun.
Şöyle bir şey var aklımda.
Kimse yokmuş. Ufak bir deneme yaptık orada. Değseydi birine canını yakardık. Tam minyonlar geldiği zaman base'e gitmek zorunda kalır ve kaybı büyük olurdu ama enti. <clears throat> Muhtemelen Thresh ya şurada bekledi ya şu çalının ucundalardı.
Pençelerim yokken mızrağın var.
Genelde yiyorlar böyle bir pozisyonda ama bu sefer yemediler şansımıza. Güzel, Malphite pasifiyle bizim için bir hit tankladı. Ya insan vurur ya, vurur insan. Gerçekten erkenden Malphite'ın koridora gitmesine ya. Vallahi hiç yardım etmeseydiniz çocuklar ya. Zahmet oldu bizim takımdakilere.
Buradaymış.
İki vurup gidiyor. Ben var ya, ormancım hızlı dönsün diye canımı veririm. <laughs> Yok. Başka oyuncular biz oynadığımız zaman aynı şeyi yapmıyor asla.
Saklanmak yok. Ölümün acısı.
Neyse, şunu da aldık. Tabii can barımız bayağı azalmış oldu bu senaryoda. Ama yapacak bir şey yok. Potumuzu kullanacağız mecbur. Şimdi Briar'ın yetenek setini biliyoruz. Daha öncesinde videosunu çektiğimiz için.
İki halimde de barış.
Birisini yapıştı mı asla bırakmayan bir karakter. Bu da can sıkıcı olmasına sebep olabiliyor. O yüzden ona karşı mücadele ederken böyle 2-3 misli dikkat etmemiz gerekiyor ki bize çok büyük sıkıntı yaratmasın. Bakalım neler olacak ama. Hızlıca şöyle kamplarımızı bir dönelim. Hızlıca bir level'ımızı atlayalım. Yani eski hızında dönüyor gibi değil. Yavaşladı bayağı ama olsun be. Oynanmayacak bir şampiyon da değil tabii ki. Kalbi totem attı yanlış görmediysem. Sıçrası olmadığı için hızlı bir ilk kan verdi.
Bir canavar.
Baskına gitmeyi planlıyorduk ama
Buldum seni.
çok da gerek kalmayacak sanki.
Ah, rüzgarı yeniden hissedebiliyorum. Buradaymışsın. Git buradan.
Buraya bakar mı bizimkiler?
Bir daha uyanmayacağım.
Yasuo falan buraya baksa tatlı olabilirdi bence. Ama hiç oralı olmadı.
Eskiden iki ayak üzerinde yürümek garip gelirdi.
Mızraklarımı kaçak avcıların kemiklerinden yapıyorum.
Tam zaman kaybetmek istemedi. Bize bunu hediye etti arkadaş sağ olsun. Çok güzel. Aradan tutan ince bir mızrak burada skoru hanemize yazmamızı kolaylaştırdı.
Bu
Şimdi hızlıca burayı da döneceğiz. İşte Nidalee'nin bu özelliğine bayılıyorum. Rahat rahat istediğini elde ettiriyor karakter size. Burada olduğumuzu biliyorlar mı acaba? Ve burada kimse var mı acaba?
Nesillerdir kabileme öncülük ediyorum. Şimdi bekleyelim.
Şuradan bir görüş alındı. Ama bir hareketlilik yok şu an.
Elinden av kaçmaz.
Takım arkadaşlarını da bekliyor olabilir adam. Riskli hamleler yapmayalım. Gözümde burası var. Yasuo'nun gelmesini bekleyeceğim. Yasuo gelince hareketleneceğim buraya.
Hayat döngülerden ibaret. Burada
Çok güzel.
Haka kendisinden olanı korur.
Tertemiz ya. Malzahar'a burada oyun oynatmıyoruz ki Malzahar skor çıkartması da kolay bir karakter değil yani. Ona rağmen bize ekmek yedirdi.
Saklanmak yok.
Hızlıca kampları dönmeye devam. Malzahar'ı oyundan soğutmayı başarırsak bizim için çok tatlı olur.
Kaçan kovalanır.
Erken oyunda aldığımız bu skorlar da bizim için çok anlamlı. Uzaklaştırmış olduk. Zaten uzaklaşacaklardı da savaş olmayacaktı burada. Benim için resetlenme vakti geldi gibi gözüküyor mu acaba?
Orman asla uyumaz.
Güçlendirmem çıkacak. Üzerine şurada eriklerimi de yiyeyim. Orta koridora bir bakabilir miyiz? Ah. Kalabalık gelmişler. Bir de bizimkiler bayıldı orada.
İnsan, canavar, vastaya. Hepsi içi boş kelimeler.
Neyse, Tristana falan base'e gidecek. Ben şurada Yampiri yengeci keseyim. Yampiri yengeci kestikten sonra daha fazla dolanmayayım buralarda.
Saklanmak yok. İşgalcilerin izini sürmek
Tristana'ya pinkler yağıyor.
Avım oldu.
Da ben de hareketleniyorum.
Sadece iki. Pençelerim keskin.
Ah, adamın ölmeyeceği tuttu arkadaş. Yani basiretimiz bağlandı burada. Adama vuruyorum vuruyorum. Damage yemedi, helal. Bu en güzel haber olabilir. Malphite onu da keserse ve ondan da asist alırsam. Tüh. Ama olsun. En azından adam tam zamanında altı oldu. Bir de bizim elimizin altında eşya yok, bir şey yok. Bu şekilde koşturmaya çalıştık.
Yabanın koruyucusuyum.
Olsun. Çok da dert değil. Briar'da 3 skor almayı başarmış bu arada. Neyse, halledilir halledilir. Bizim eşyalarımız bir ufak tefek bitmeye başlasın. Ondan sonra keyifli dakikalar yaşayacağız. Nidalee'nin güç patlamasını göstermeye çalışacağım elimden geldiğince.
Ben hep Nidalee.
Bir yerden sonra zaten kampları falan deli gibi hızlı dönmeye başlayacak. Özellikle ana eşyamız bitsin. Ondan sonra bu fark gözle görülür oluyor.
Saklanmak yok. Avım oldu. İki ayak.
Ya istediğim şey bir yandan bot lane'imin güçlenmesi. Çünkü bot lane'im güçlenecek olursa ejder mejder çok kolay bir şekilde alınabiliyor.
Taklitçiler bizim geleceğimiz.
Güzel.
Kanımın kuvveti. Gör, dinle, o.
Güzel güzel. Şurada aslında ejderi yürünebilirdi. Bu skor direkt biz ejderi istiyoruz skoruydu ama olsun. Birazcık nefes alsınlar. Malphite'ın üzerinde 3 kill var. Bir kill Tristana'da kaldı. Bir kill bende kaldı yanlış görmediysem.
Miau. Her neyse. Ormanı iliklerimde hatayı kalbimde.
Yasuo baskın yer mi acaba? Bir de bizim kamplar ne alemde acaba? Briar uğradı mı oralara?
Adımlarım hafif ve sessiz.
Çok güzel.
İçgüdülerim bana rehberlik ediyor.
Yalnız Yasuo'dan muazzam bir damage çıktı. İşte bu. Tertemiz.
Benim gücüm AB.
Bitirdik ya adamları. Şu an mental olarak bitik durumda olduklarına yemin edebilirim.
Avım ol. Bu topraklar güç.
Adam deli ya, gerçekten karakteri hissederek oynuyor herhalde. Direkt sıçrayı attı.
Buldum seni. Sonunda ne olacağını biliyorum. Yeni bir av buldum. Buradaymış.
Herkes mid'e doğru bir toplanıyor. Güzel. Seveceğimiz şeyler yaşanabilir. Eriklerle canımız doldu. Bak yine üzerimde çok fazla altın var. Base atmıyorum.
Amacım sürümü korumak.
Benim yaptığım en büyük hata da bu. Altın varken, bu kadar altın varken base atın işte.
Sırada işgalciler var.
Ejderi kaybettik ya. Tatsız.
Saklanmak yok.
Güzel.
Her zaman aynı yavrum. Mızrağım sonun olacak.
Herhalde 3 skorda da katletmeye katılım yaptık diye bir başarım kazanacağız.
Acısız olur.
Uygulama bize o başarımı verecek. Briar gelmeden ben şunu alırsam çok tatlı olur.
Saklanmak yok.
Bir de bunu üst koridora açarsak Tra için bu mükemmel haber olur bence.
Pençelerim yok.
Kolay av. Kemik kemiği keser.
Ah tatsız. Çok kötü bir yerde <laughs> böyle bir şey denedim. Try kesebilecek mi? İnandı ama birazcık erken geldi ulti. Bir de kitle kontrolünü yedi. Direkt uza try. Ne gerek var? Ben bak ölmeden önce bu savaş olsa eyvallah. Ama ben öldükten sonra olunca tatsız oluyor. Bu parçayı alalım. Üzerimize bir kuvvet kitabı daha çekeceğiz. Briar oldu 4-3. Neyse dert değil. Bu arada Try'ı da mutlayalım.
Avımın şansı yaver gitti.
Küfretmeye gerek yok. Bana etmedi ama yine de küfretmeye gerek yok. Alev ejderini kaybettiğimize üzülüyorum. O kimya ejderini alalım. İyileştirme, kalkan gücü bizim için önemli.
İki halimle de varım. Buradaymış. Ve daha çok yemek lazım.
Oy, Tristana 5-3 olmuş ha.
Saklanmak yok. Paketiler için güzel bir eğitim olacak.
Yasuo burayı ittiremezse hiçbir anlamı yok. Yasuo ölecek. Biz burada bekliyoruz da neyi bekliyoruz yani?
Avım oldu.
Bir mızrak daha yedirirsek Kayla, ki bence yedirebiliriz. Ne? Ne? Şaka yapıyorsun. Şaka yapıyorsun yani. Böyle bir damage olamaz. Üzerinde o kadar da hasar verebilecek eşyan yok senin ya. Ah, çok bedava hasar yedim demek ki. Ondan kaynaklanıyor. Yani bir anda canımızın çok büyük çoğunluğunu kaybettik. Ki bir de Q'su da zırh falan azaltıyor ya, onun da etkisi var. Zırh büyü direnci. Neyse. Az kaldı ejderimize. Daha fazla ölmemin lüzumu yok. Farmda Briar'la kafa kafayız. Bir level'a daha ihtiyacımız var.
Kaçak avcıların kemiklerinden.
Ulti formumuzun gelişmesi bizim için çok önemli biliyorsunuz. Karakterin yetenek setinin gelişmesi açısından. İyi, try dive atıp kesiyor patara kütere. 07-05 1-5 rakiplerimiz var karşıda.
Buldum seni. Avcı canavar.
Farkındaysanız kayıcılara falan daha hiç uğramadık.
İkisi de aynı.
Hepsi bekliyor kampların.
Nesillerdir kabileme ön.
Kayle vallahi deli dehşet bir hasar bırakıyor ya. Öyle normal bir hasarı yok yani adamın.
Kanlar içinde.
Güzel kaçan bir Briar ultisi.
Elinden al kaçır. Oradayım. Hayat döngülerden ibaret.
Ne? Malphite Ozonya neydi?
Bakalım hangimiz besin zincirinin tepesinde?
Neyse ejderi geri çekelim. Deneyelim bakalım.
Yeni bir koku aldım. Saklanmak yok.
Umarız alırız.
Avım ol. Tökezleyecek. Buldum seni. Can kovalarım.
Briar falan bir de doğru yürümüşler. Tamam. Ejderi aldık bu senaryo karşısında. Briar'da da 8 kilo oldu. İlerleyen dakikalarda daha da güçlü bir karaktere dönüşecek. Bir de adam 2 eşya almış. Tabii çizme tamamlamamış. Biz de çizmemizi tamamlamasak biz de aynı eşyada olurduk.
Saklanmak yok. Doğanın kanunu bu.
Aa, rakip takım sürü verdi. Tertemiz. Kaymak gibi. İşte böyle bir şey ya. Her koridorda etki ettik. Şimdi arkadaşlar bir de maç sonu analizine bakalım. Neler doğru neler yanlış orada göreceğiz. Analizimizde görüşürüz. Dostlar geldik maç sonu analizimize. Gördüğünüz gibi masmavi bir ekran. İstediğimizi elde ettiğimiz bir ekran. Erken oyunda altın kazanılsın diyor. Dakika 12 öncesi altın oranınız koridordaki rakibimizden yani Briar'dan %16 daha iyiymiş. Yine 12. dakikada daha yüksek CS ve tecrübe diyor. Orta koridor kampçısın diyor ki bütün koridorlar arasına gittik ve dolaşım uzmanı diyor. Diğer koridorlarda birden fazla katletme asist elde ettin diyor. İlk defa birini uçmayı öğretiyorum diyor. Gayet temiz, hiç hatalı bir yanımız yokmuş. Totemimizi de güzel attık. Şöyle bir baktığımızda görüş skorumuz nerede bizim görüş skorumuz? Kendimizi niye göstermiyor? Biz herhalde şu arada bir yerdeyiz. Normalde gösterirdi. Tam şu arada bir yerde kalıyor. Yani platinle elmas arasında bir yerde bırakıyor bizi. Öte yandan CS noktasında altın ve platin arasında bırakmış ki daha da iyisi yapılırdı. Biliyorsunuz çok fazla dolaştık haritayı. Öte yandan hasar noktasında D ve C arasında bir not almışız. Ama oyun 18 dakika sürdü. Rakip pes etti. Pes ettirdik rakibi. Minyon konusunda ve hasar konusunda Kayle birinci olurken altın konusunda Briar birinci olmuş. KDA konusunda da 11 KDA ile Malphite bitirmiş sevgili dostlar. %46 skor katkısı yapmış bulunuyoruz. Ben açıkçası oynarken keyif aldım. Umarım sizler de izlerken keyif almışsınızdır. Videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Devamını istiyorsanız beğeni ve yorum bırakarak bunu bana belirtebilirsiniz. Tekrardan izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.